Değerli basın emekçileri, sizleri ve sizlerin aracılığıyla sesimizin ulaştığı tüm yurttaşlarımızı, özellikle bin bir zorlukla yaşam mücadelesi verirken, yaşamını idame ettirmeye çalışırken ülkemizi omuzlarında taşıyan, emeği ve alın teriyle yaşayan işçi kardeşlerimizi, emekçileri Türkiye İşçi Partisi adına sevgiyle, saygıyla yürekten selamlıyorum. Değerli arkadaşlar, bugün malumunuz on Kasım. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün ölümünün seksen ikinci yıl dönümü. Emekçi, yoksul Türkiye halklarının Kurtuluş Savaşı'na önderlik eden ve Cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal'i ölümünün seksen ikinci yıl dönümünde saygıyla anıyoruz. Türkiye İşçi Partisi ve temsilcisi olduğu işçi sınıfımız, ülkemizin devrimci güçleri, sosyalistler, bütün halklarımızın eşit, özgür, barış içinde ve kardeşçe yaşayacağı bir ülke ve insanlık için her türden gericiliğe ve emperyalizme karşı kararlılıkla mücadelelerini sürdürecektir. Türkiye'de halklarımızın eseri olan Cumhuriyet yaşayacak ve sosyalizmle taçlanacaktır diyoruz. Değerli arkadaşlar, aklın alamayacağı olaylar yaşıyor Türkiye. Sanki birileri seksen üç milyon yurttaşımızın aklıyla dalga geçmek için bir senaryo yazmış gibi. Evet, tahmin edildiği üzere damat Berat'ın istifasından ve istifa sonrasında yaşanan olaylardan bahsediyorum. Hazine ve Maliye Bakanlığı döneminde, yani ekonomiyi damat Berat'ın yönettiği söylenen dönemde Türkiye tüm ekonomik göstergelerde dibi görmüş. Merkez bankları rezervleri erimiş, enflasyon artmış, dış ticaret açığı büyümüş, Türk lirası her gün değer kaybetmiş, işsizlik tarihin en yüksek oranlarına gelmiş, resmi rakamların bile gizleyemediği bu gerçeklerin aslında resmi rakamlarda söylenenlerin üç dört katı fazla olduğunu da hepimiz biliyoruz. Evet, nihayetinde herhangi bir liyakatı olmayan ve yaptığı iş neticesinde ortaya çıkan tüm rakamların başarısız olduğunu gösterdiği bir kişi bakanlıktan istifa etti. Önce şu soruyu sorarak başlamak istiyoruz. Bu kişi neden bakan yapıldı ki?
Çünkü değerli arkadaşlar, bu düzende işler saray kurallarına göre yürüyor. Tüm yurttaşlarımız bilirler. Krallıklar, padişahlıklar, monarşiler söz konusu olduğunda evlilik müesseseleri genellikle iktidar mücadelesi esas alınarak oluşturulur. Nüfus sahibi olan hanedanlıklar ailelerini birbirleriyle evlendirirler ki güç tek elde toplansın. İşte Albayrakların Erdoğanlara damat vermesi tam bu türden bir evliliğin örneklerinden bir tanesiydi. Albayrak ailesi güçlü. Savunma sanayinde, finans, uluslararası petrol ticareti, medya gibi sektörlerde yatırımları olan bir aile. İşte bu ailenin genç ve parlak evladı henüz yirmi bir yaşında yatırım danışmanlığına, sonra C E O'luğa, şirketin C E O'luğuna getirilmiş o parlak evlat Erdoğanlara damat olarak gidiyor. Erdoğanlar da bu damadı henüz milletvekili deneyimi bile yokken önce Enerji Bakanlığı'na alıyorlar. Sonra Hazine ve Maliye Bakanlığı'na getiriliyor. Burada bir hatırlatma yapma ihtiyacı hissediyoruz. Ne diyordu kayınpeder Erdoğan beş yıl önce? Türkiye bir anonim şirketi gibi yönetilmelidir. Ben Türkiye'yi bir şirket gibi yönetmek istiyorum diyordu. İşte bu anonim şirket aslında bir aile şirketi olarak kurgulanıyor. Baba var tepede, onun altında da damat gül gibi geçinip gidiyorlar. Daha doğrusu gül gibi geçinip gidiyorlardı ama burada bir detay var. O detay biz, yani halk. Onlar mutlu mesut ülke yönetmecilik oynarken yıllar boyunca olan bize oldu. İşten atılan biz olduk. Türkiye bir emekçi mezarlığına döndü. Güvencesiz çalışma olağan hale geldi. Evimize giren para her geçen gün biraz daha azaldı, biraz daha azaldı. Borca battık, yoksullaştık. Bize karşı suçlar işlendi. E tabi bu ülke halkları da yetti artık dedi. Ve dün bakmayın altındakilerin ekonomiyi ben yönetiyorum ben diyen Erdoğan'a dün itibariyle damadı halkın önüne atarak bu işten sıyırmaya çalışıyorlar. Açık söylemek gerekirse bütün bunlar bir padişahlıkta veya her gün televizyonlarda gördüğümüz o aile şirketlerinin hayatını anlatan dizilerde yaşadığımız düşünülsün diye kurgulanan bir senaryo. Bütün bunlar sözde demokratik bir hukuk devletinde ve seksen üç milyonun gözleri önünde oluyor.
Kendisinden habersiz Merkez Bankası Başkanı'nın değiştirilmesine çok içerleyen Instagram yakışıklısı Damat Bey, at izi it izine karıştı diyerek istifasını duyurdu. Bu paylaşımı ben gördüm. Siz gördünüz. A B D'dekiler gördü. Çin gördü. Kuzey Kutbu'ndaki, Güney Kutbu'ndaki de gördü. Bir tek sevgili basınımızın patronları görmedi. Yani o kadar ilginç ki değerli arkadaşlar, C N N Amerika gördü, C N N Türk görmüyor. İngiliz ajansı görüyor, Alman ajansı görüyor, Anadolu Ajansı görmüyor. Bu paylaşıma herkes tepki verdi, bir tek saraydan hiçbir tepki gelmiyor. Yani değerli arkadaşlarım, yirmi yedi saat boyunca gazeteciliğe, devlet yöneticiliğine, demokrasiye, hukuka, etik ilkelere her yönüyle ihanet edildi. Biz utandık. Çok utandık. Sonra dün akşamdan beri şöyle söylemeye başladılar. Ya niye bu kadar çok abartıyorsunuz? Aile içinde bir olay, bu kadar tepki vermeye gerek yok. Vallahi böyle bir günde söylemek zor geliyor ama bu utanmazlara hatırlatmak istiyorum. Beyler, burası babanızın çiftliği değil. Ellerimizle kurduğumuz bir cumhuriyetten söz ediyoruz. Bakın, burası halkın oylarıyla geldiğimiz Türkiye Büyük Millet Meclisi. O Anadolu Ajansı babanızın malı değil, bu halkın vergileriyle kurulmuş, bu halkın vergileriyle maaş alan insanların çalıştığı bir yer. O saray yoksul halkın ödediği vergilerle yapılmış bir yer. Aile arasındaymış. Bu ülkede yirmi üç milyon aile var, yirmi üç milyon. Bu yirmi üç milyon aile bir aileye bakmak için yaşamıyoruz biz. yirmi üç milyon aile bir aileye diz çökmeyecek. Bunu açıkça söylüyoruz. Hatta öyle yağma yok diyoruz. O yirmi üç milyon aile bir, bir aileden ve onun etrafına kümelenmiş o para babalarından, patronlardan da hesap soracak. Bunu da buradan paylaşmak istiyoruz. Değerli basın emekçileri, bir iki çift sözle sizlerle paylaşmak istiyorum. Kuşkusuz ne kadar zor şartlar altında basın emekçilerinin çalıştığını biliyoruz. Tahmin ediyorum ki bütün basın emekçisi arkadaşlarımız istifayı duyar duymaz öğrenmek için canhıraş çalışmışlardır. Patronların, basın patronlarının alacağı ihaleler uğruna basın emekçilerinin mesleğini yapmasını engellediklerini elbette ki biliyoruz. Türkiye o bir aileden kurtulunca tüm basın emekçileri de kurtulmuş olacak. Fakat buradan ilan ediyorum, basın emekçisi arkadaşlarımdan rica ediyorum. Elinize ulaşan, yapmak istediğiniz, yapmanın göreviniz olduğu bu ülke halklarını ilgilendiren bütün haberleri patronlarınız yapmıyorsa bize getirin.
Biz bu haberlerin hepsini mutlaka halka ulaştıracağız. Halktan hiçbir şeyin saklanmasına izin vermeyeceğiz. Mesela Ahmet Hakan'a seslenmek istiyorum. Muhtemelen yarın öbür gün çıkacak. Bize basın etiği, gazetecilik dersi, insanlık ahlakı, erdem anlatacak. Bol keseden konuşacak. Halktan nasıl haber gizledikleri ortada. Bunların hepsi gözümüzün önünde oldu ve bu dönem bittiğinde bunları unutmayacağımızı ve yaptıklarını gazetecilikten saymayacağımızı paylaşmak istiyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, dün gece apar topar bir açıklama yapıldı ve Lütfü Elvan'ı Hazine ve Maliye Bakanlığı'na getirdiklerini ilan ettiler. Lütfü Elvan'ı nereden hatırlıyoruz? Bakın bu parlamentoda sürekli bir tartışma konumuz var. Torba yasalar. Ve bu torba yasaların neredeyse tamamında işçilere, emekçilere, yoksul halkımıza dönük hak gaspları için saraydan gelen talimatlar kılıfına uyduruluyor. Bunların tümü de Meclis'in Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülüyor. İşte bu Lütfü Elvan o Plan ve Bütçe Komisyonu'nun başkanlığını yapan bir isim. Muhtemelen bunun için ödüllendirilmiş durumda. Peki başka nereden hatırlıyoruz? Çorlu tren katliamının sorumlularından birisi olarak hatırlıyoruz. Yani Çorlu'da trenin raydan çıkmasına neden olan kişi bugün ekonominin başına geçti. Bunu bugün itibariyle kayıtlara geçiyoruz, not ediyoruz. Sevgili yurttaşlar, Berat'ıyla, Fahrettin'iyle, Lütfüsü'yle, hepsinin tepesindeki Erdoğan'ıyla patronların bu kurulan düzenden çok memnun olduğunu biliyoruz. Bakın iki bin yirminin sonuna doğru geliyoruz. Halkın anası ağlarken bunlar arka arkaya yüzde kaç kar yaptıklarını açıklıyorlar. Hepsi karlarına kar katmışlar. Halk enflasyondan, borçlardan, açlıktan, yoksulluktan, sefaletten bunalınca damatı verelim, tahtı kurtaralım diye bakıyorlar. Vallahi bize göre mesele hem damat hem değil. Mesele hem Lütfü hem değil. Mesele kurdukları bu saray düzeni. yirmi üç milyon aile, bir ailenin, birkaç büyük servet sahibinin yükünü daha fazla taşıyamaz. yirmi üç milyon aile bir avuç patron için çalışmayacak diyoruz. Damat olayı bir başlangıçtı. Devamını hep birlikte getireceğimizi ilan ediyoruz. Şimdi sevgili yurttaşlar, bitirirken, bitirirken, bu konuyu bitirirken bir konuda damat Berat'a teşekkür etmek istiyorum. Tüm yurttaşlarımız adına, Türkiye İşçi Partisi adına. Bakın biz her bulduğumuz fırsatta aylardır, yıllardır bağırıyoruz. Düşün bu milletin yakasından, düşün bu milletin yakasından, istifa edin diyoruz.
Bizi dinlemiyorlardı. Şimdi bakanın istifasının çok önemli bir sonucu oldu bence. Dikkat! Hazine ve Maliye Bakanlığı koltuğu yirmi dört saat boş kaldı. Son iki yılın en güzel ekonomik göstergelerini gördüğümüz yirmi dört saati hep birlikte yaşadık. Ya koltuk boşken hayat onların yönettiğinden çok daha güzeldi. Şimdi bu sistemin, bu ucube sistemin saçmalığını bundan daha iyi gösterebilecek ne var? Bakın şu fotoğraf Türkiye'nin son iki yıldır en iyi Maliye Bakanlığı dönemi fotoğrafı. Koltuk boş. yirmi dört saat. Yeni bakan atadılar. Göstergeler eski haline dönmeye başladı. Şimdi bu saçmalık bize neyi gösteriyor arkadaşlar? Bakın öyle bir sistem kurdular ki. Sağlık Bakanı pandemiyle mücadele etmiyor. Eğitim Bakanı çocuklarımızın eğitim alamıyor oluşundan çok fazla talep var diye mutlu oluyor. İletişim Başkanlığı diye bir şey kurdular. İletişim yapılmasın diye çalışıyor. Toplama baktığımızda şunu gönül rahatlığıyla burada tüm yurttaşlarımızla paylaşmak istiyoruz. Demek ki neymiş? Biz haklıymışız. Bakın, Hazine ve Maliye Bakanı istifa edince, koltuk boş kalınca ekonomi biraz olsun düzeliyor ya. Demek ki mesela Adalet Bakanı istifa olsa, istifa etse memlekette hukuk düzelecek. Mesela Tarım Bakanı, Orman Bakanı istifa etse çevreyi biraz daha güzelleştireceğiz. Yeşili kurtarmak mümkün olacak. Yani özetle tüm yurttaşlarımızın şu gerçeği görmesini istiyoruz. Boş koltuk bile memleket için bunlardan daha faydalı. Basın açıklamasını bitirirken tüm bakanlara ve elbette hepsinin bağlı olduğu Cumhurbaşkanı'na bir çağrı yapmak istiyorum. Görünen köy kılavuz istemiyor. Boş koltuk bile sizden daha faydalı. Derhal o koltukları boşaltın. Bu halk için yapacağınız tek faydalı şey o koltukları boşaltmaktır. Boş koltuk bile sizden daha faydalı diyoruz. Değerli arkadaşlar, meclis çalışmalarımız devam ediyor. Hepimizin bildiği gibi geçtiğimiz hafta bir torba yasada işçi sınıfına dönük çok ağır hak gaspları, ayrımcı, işçi sınıfını bölmeye dönük bir girişim söz konusuydu. Buna karşı hem parlamentoda bir direniş hattı örmeye çalıştık, hem direnen işçilerle, mücadeleci sendikacı kardeşlerimizle birlikte buna karşı kavga sürdürdük. Şimdi bize ulaşan bilgilere göre iktidar grubu bizim muhalefet ettiğimiz maddeleri çıkartmayı tartışıyor. Konunun takipçisi olacağız. Anlaşıldığı kadarıyla halkta biriken öfkenin iktidarda farkında ve geri adım atacaklar gibi gözüküyor. Kazanana kadar mücadeleye devam ediyoruz. Bırakmak yok. Herhangi bir rehavete düşmek yok. Fakat buradan mücadele eden tüm işçi kardeşlerimize teşekkür ederken tüm Türkiye halklarına da örnek olmasını Söylemek istiyorum. Gördüğümüz gibi birlikte mücadele ettiğimizde bu her şeyi yapabilir denilen iktidarda tıpış tıpış geri adım atıyor. Bu geri adım atılmasına vesile olan tüm işçi kardeşlerimize, mücadeleci sendikacı arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hepimize kolay gelsin diyorum. Çok sağ olun değerli arkadaşlar.